Evet arkadaşlar, dereotlu ev poğaçası. Sonuç muhteşem. Merhaba arkadaşlar. Bugün dereotlu ev poğaçası yapıyoruz. Malzemelerim başta tabii ki dereotu bir demet, bir kabartma tozu, bir yumurta, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram margarin, dört bardak e, su bardağı un, iki kaşık sirke, bir kaşık e, tatlı kaşığı tuz ve e, içi içinde beyaz peynir, ezilmiş beyaz peynir. Bugün bunları yapacağız. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle dört bardak unumuzu eleyelim. Ve kabartma tozunu da ekleyelim. Evet, elediğimiz unun ortasını açalım. Şimdi buraya yoğurt, sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı sirke ekleyelim.
Ve margarini koyalım oda sıcaklığında. Bir yumurta ekleyelim. Yıkayıp ince kıymış olduğum dereotunu ekliyorum. Dereotunun en çok yakıştığı yer sanıyorum dereotlu poğaça. Şimdi hamurumuz güzel bir kıvam alıncaya dek hamuru yoğuruyoruz. Evet, şöyle güzel yumuşak bir hamur elde ettim arkadaşlar. Şimdi bundan parça parça alıp içine bir parça peynir, şöyle yağlı kağıt serdiğim tavaya yerleştiriyorum. Evet, birinci tepsimiz doldu. Biraz daha hamurum var. Onu da yuvarlak yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir yumurta sarısı, yumurtayı sarısını ayırdım. Güzelce bir karıştırıyorum ve poğaçalarımı güzelce bir yumurta sarısıyla fırçayla güzelce bir yediriyorum. Güzelce kızarmaları için. Yani bu kadar hızlı bir poğaça olamaz. Bütün hazırlık, yapım aşaması on beş dakikamı almadı. Fazla da sürmez. on on beş dakikada pişer bu. yüz yetmiş derecede fırını ısıtıyorum. Şu anda hemen bu ilk tepsiyi sıcak fırına koyacağım.
Bunun üzerine e, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Haşhaş olabilir, ay çekirdeği olabilir. Yani ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ay çekirdeği tercihimdi ama şu anda hazırda yok. O yüzden de ben her zamanki gibi yine muhteşem üçlüm. Çörek otu, keten tohumu ve susam. Evet, şimdi fırına gitmeye hazır. Evet, bir kalan hamurumu biraz daha farklı yapmak istiyorum. Şöyle ve şöyle topladıktan sonra tekrar yuvarlayıp şöyle bastırarak yapacağım. Bu tepsi de bu şekilde olsun. Biraz farklı olsun. Evet. on adet yuvarlak yapabildim. Hamurum bu kadar çıktı. Aslında bereketli bir hamur. Bir yumurta sarısı hepsine yetti ve arttı. Son işlem işte bu kadar.
Evet, poğaçam pişti ve ben poğaçamı alıyorum. Şöyle yağlı peynir kullandığım için güzelce bir aktı ve diğer tepsiye sürüyorum. Evet, içine bakalım. Yapıp yiyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bende kalın, renkli kalın, sevgiyle kalın.